Merhaba arkadaşlar, ben Görkem. ProSGamingTR'nin başka bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün yeni bir seriye başlıyoruz arkadaşlar. Hexxit'le başlıyoruz. Single player oynayacağım. Multiplayer oynamayı denedim ama olmadı. Çok lag oluyordu serverda. O yüzden single player oynamayı denedim. Oynamayı düşünüyorum. Dünyamızın adı Hexxit. Survival. Hileler açık. Chest açık. Create new world. Bunda dünyayı kurması çok uzun sürüyor arkadaşlar. Niye bu kadar uzun? Modlarda ama 64 tane mod var. Ondan mı? Mod şeyini sormayın, bildiğiniz Hexxit. Fazladan mod falan yok. Normal Hexxit. Yani dağın üstünde bile dia bulunabilen Hexxit. Ve şu anda şey oldu. Çok yavaş bir şekilde loading world yapıyor. Şöyle bir aşağı indireyim ben. Geri çıkıyor mu? Çıktı. İnşallah video durmamıştır. Durmaz ya. İnşallah videoda görüntü de bozulmamıştır. Şu an pencere modunda bütün pencereyi kaplayacak şekilde yaptım bundan. 3, 4, 5 FPS. Normal yükleme alanı FPS 4, 5, 5, 5, 5. Hadi. Heh, açılıyor. Hadi, hadi. Niye bu? Back to game. Anam. Şimdi bir dakika. O video settings'e bir bakmak istiyorum. Bir kere ses çok yüksek, onu fark ettim şu anda. Bunu düşüreyim biraz. %20 yetiyor bana. 20. 20. Sensitivity yükselttiğim zaman. Bir de bright, tamam. Tamam. Tamam, devam edebiliriz. Şimdi Materials and you. Materials and you. Şimdi şunu yapacağız. Ben önce evi yapayım. Yaparım. Normal. Aa, kasıyor. Bunda bu kadar moddan dolayı kasıyor arkadaşlar. Evet. Ha, bir her zaman olan bir bug işte. Ha. Her zaman oluyor bende. Haritaya bakayım bu arada. Yürüyeceğim bir yer var mı? Şu anda yukarıda bir yer gördüm sanki. Az bir şey şöyle açılmış pek. Yok. Hexxit'in en sevdiğim yanı dağın üstünde bile diamond bulunması ve zırhları şurada sağ altta görüyorsunuzdur. Envanter şeyinin yanında. Orada ok sayısını gösteriyor ve zırhların durumunu falan gösteriyor.
Dörtümüzü de alalım. Böyle koyabiliyoruz mu? Shift'e basıp densem oluyor. Çok güzel. Aa, alayım şunu. Ha, mantar. Mantar yiyorum. Bir de benim şunlardan cam falan çıkıyor benim. Emerald shard falan çıkıyor. Bunlardan emerald yapılıyor diye biliyorum. Nasıl yapıldığını bilmiyorum ama. Ha bak, ok çıktı bir tane. Bunlardan çok çok şey çıkıyor. Emerald shard çıktı. Anam. Ok çıktı yine. Can çıktı. Burada bir şey görüyorum. Aa, tavukmuş. Tavukları keseyim. Thomas! Bir de şu can şeyini falan gösteriyor. Mesela tavukların 4 canı var. Muş. Ben öyle can olduğunu bilmiyorum. Yumrukla birer birer vuruyoruz. He, o yüzden tavukları tek atıyor. Lan! Aa! Şu tavukları kesmeyi istemiyorum. Olur mu? Bu çok şey düşüyor. Abi ya kasmasaydı ya. Kasmasaydı yukarıdan şafaklasını yapacaktım direkt. Thomas! Thomas! Of! Of! Ha, nereye gitti lan bu? Takılıyor arası oyun. Normal Minecraft'ta bile kasmalar oluyor. Bu bence gayet iyi. Benim normal Minecraft'ta pek kasma olmuyor ama. Ha, hayvanlardan da can çıkıyormuş. O tavuklarla uğraşamam şimdi. Odun keseyim ben. Şu ne? Aa, bu ne? Gravel gibi bir şey bu. Gravel'ın içinde mi maden mi koymuşlar? Ne yapmışlar? Kasıyor. Bir şey yok ya. Of. Biraz daha iyi oldu. Hiç onunla uğraşmasın. Sabit 60 oluyorum şu anda. İyi. 11. Böyle time set 0 yapabilirim. Ama yapmayacağım. Hiç gerek yok. Şöyle biraz toprak kazayım. Şey yapalım şimdi, dur. Şöyle dörtlü. Güzel. Timber mod var mı bilmiyorum bunda. Mod paketin içinde. İnşallah vardır. Olduğunu bilseydim şu ana kadar bir balta yapmıştım zaten. 30 tane yeter herhalde.
Bunu da yerin içine bir yere kazarız. Ama yumuşak ısıtlandırma olmayınca böyle kötü şey oluyor. Barley seeds. Ha, bu arada gördüğünüz gibi şu var. Oyla kapatılıyor, oyla açılıyor. Şöyle şeyleri falan nasıl yapıldığını görüyorsunuz. Benim yapmak istediğim kılıç nerede o? Burak abi yapmıştı. Nerede o? Nerede? Çok gittik. Nerede? Nerede? Ha şu. Diamond Giant Sword. 6 diye bir de şey yapmak istiyorum. Kalkan yapmak istiyorum. Aç. Nasıl yapıldığını göremiyorum. Kalkan da iyiymiş. Çok zor yapılmıyormuş şöyle. Orada bataklık mı var? Ben bataklığa girersem game mode'a girer miyim bilmiyorum. Hı? Belki girmem. Büyük ihtimalle de girmem. Bu arada bunu yapayım. Bu mutsuz ben Minecraft oynayamıyorum. Keep Inventory benim için çok önemli arkadaşlar. Mutsuz oynayamıyorum. Çünkü çok kazma olduğum için Minecraft konusunda. Çok öldüğüm için. Ama Hexxit konusunda şu anda hiç değil miyim de bilgim var biraz. O da Berk abinin, Burak abinin videolarından filan. Böyle çok iyi bilip çeken de olmadı. Yorumlarda da belirtmeyin. Ben kendim öğrenmek istiyorum Berk abi gibi. Ve süreyi başlatmayı unuttum. Sadece başlatmayı unuttum. <laughs> Ya abi <laughs> 10 dakika falan olmuştur herhalde. O neydi lan? Ha doğruymuş. Yeni yeni hayvanlar ekliyor ya, korkuyorum. O neydi lan falan diyor. Elma düştü, elmayı ben alacağım. Bu arada 1.5.2 var arkadaşlar, başlangıçta gördüğünüz gibi. Crack olduğu için 1.6.2'sini bulamadım. Elma. Missing texture. Kesin bunların ismi diyor. Aa, ismi diyor. O neymiş? Burada da geçmiyorlar. Donald Cox. Ne kadar damage vuruyor abi bu? 1.6.2 olsaydı görmüştük şimdiye kadar. 32 tane yeter. Bu ne şimdi? Bataklık mı? Değilmiş. Bir an bataklık sandım. Hafif de içeri girdi sanki. Değil. Oha, o neydi? Bunlar ne? Doktor bu ne? Leaf pie. Yok. Sarmaşık gibi bir şey mi lan bunlar? Ne? Aa, şey var burada. Portal mı lan bu? Yok, çeşme. Chest var mıdır abi burada? Abi lavın yanına çeşme mi yapılır? Aa kastı. Burası sıra kasma. Chest koydunuz mu içine bari? Kim ölüyor lan? Benim, aa tavuk ölmüş. Alırım imani.
Şimdi orada bir yer gördüm. Şuraya da bir gideyim. Koşamıyorum. Koşuyorum da şöyle. Olmadığı için şey kapalı olduğu için. Oha ağaca bak. Oha. Ana o portal, ben portalın yanına ev yaparım hacı. Ben portalla... Ha, portal yok. Ha varmış tamam. Girmeyeyim şimdi. Şimdi şuradan yere doğru kaz. Kaz babam kaz. Minecraft'ta hayatımız kazmakla geçiyor zaten. Bu arada şunları bir plank'e dönüştüreyim. İki stack yapılmış. 32 tane varmış. Şuraya şöyle crafting amcamızı koyalım. O küreğimizi yapalım. Küreğimizi, kazmamızı, kılıç yapmayacağım. Aslında kürek yapmasam da olur. Aynı hızla kazıyor elde. Kat hangisi? Ha, ortadaki belirtiyormuş kat. Aha, bu şeyle kırılmıyor. Gidip bir taş kazma yapayım. Taş kazmayla da kırılmıyor. Çok olmuyor. Ben tahtayla kazsam daha iyi olur benim için. Aslında taşla kazsam da bir şey fark etmez. Daha zor olur. Ne kadar süremiz var? Tavuk! İşte ne sürüyor daha yani. Şu crafting amcamızı alalım. Bakalım. Güneş! Evet, pek zamanımız kalmamış. Bir an önce kömür bulmak istiyorum. Kömür! Kömür! Videonun karanlık geçmesini istemiyorum ve olmayı biraz odun toplayayım normal. Ama Timber modu denemenin vakti geldi. Şöyle Steam'imizi yapalım. Altımızda yapalım. Ve Timber modu denemeye gidelim. Acıktım da. Bismillahirrahmanirrahim. Oha iskeletor amca.
Aa, var. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Oha, 5 tane ucu. Of, anne nerede bu? Nereye gittin? Oyun kastı, göremedim. Görmüştür salak. Aa, Timber mod varmış. Çok güzel. Ha, hatırladım şimdi, Hexxit'te vardı. Bütün saplingleri düşüyor. Saplingleri falan düşürüyor. Of. Güzel düştü. Abo. Bunlar. Of, gece oluyor. Hemen şöyle şunu da alıp eve gidip evin olduğu yere şeyimi atmak istiyorum. Nerede burası? Ev. Bir ev bir güzel ev. Tamam, attık. Dörtlerle şurayı şöyle kapatalım. Yani karanlık oldu biraz ama. Şimdi buraya aydınlatmanın yolunu biliyorum. İyi şey toplamışız. 10 tanesini kömüre çevir. Anne yapmayı unuttum. <laughs> Koy şunları şuraya. Şunun 10 tanesini şunlarla pişir. Oh, aydınlandı her yer bir anda. Bu arada onlar pişene kadar da şöyle biraz maden. Bu ne? Bu neydi? Marble ha. Dekoratif olarak güzeldi. Öh, amma varmış. Ne işe yarıyor marble? Nerede marble, nerede ha? O. O değil. U. R. Marble cobblestone. Stairs yapılıyor başka. Marble yapılıyor. Başka bir şey yapılmıyor. Dekoratif olarak. Orada da var marble. Çıkıp biraz kömür alıp meşale yapayım. Yine crafting'e gittiysem. Ah. Bugün çok şey garip oynuyorum. Neyim varsa bugün. Abi, abi. Buna bu ne lan? Oğlum bu ne? Ana. İşte glowstone dust düştü. Ha, şu kömürleri al. Ha.
Glowstone Dust'ta farklı olarak nasıl yapıldığına bak. Ne yapıldığına bakıyorum. T mi? O değil. U. Ha, sağ tıklayınca. Ha, böyle yapılıyor. Bayağı şey ekleniyormuş ha. Brewing T. Şeyden, iksir yapımından hiçbir şey anlamıyorum. Belki öğrenip Hexxit'te yapabilirim de. Hexxit'te daha iyi iksirler geldiyse. İksirler güzel Minecraft'ta ve güzel bir yer buldum. Bundan iron çıkarsa süper olur. Aha çıktı. Dedim iron çıkarsa süper olur dedim, iron çıktı. Bir de dia çıkıyormuş. Gider bu ironları anında eritirim acı. Diamı da alır siktir olup giderim. Aa, gold. Bu ne lan? Oha acıttı. Ya bu ne? Alüminyum. U. U. R. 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 Lan nasıl bakacağım? U. O zaman yok. Lan bir boka yaramıyor. Bir boka yaramayan şeyi niye koydular? Ama canım gitti. Koysam koyabilir miyim? Bir bakayım. Şuraya koy. Allah vuruyor. Canlı bir şey ha. Yumurta olarak koyuyor. Su var. Böyle bir şey. İskelet kafası var. Alırım. Alırım. İlk defa bir survival'da iskelet kafası bulmuşum. Almayacağım mı? Şu iron amcaları da eritelim ve evi aydınlatıp şu altın mıdır nedir alayım. Şunları al. Charcoal'ları. Charcoal'ları eriteyim. Bunda bir de şey yapmak lazım ha. Chest. Chest'siz olmuyor benim işim. Şuraya da koy chest'i. Boşal. Boşal. İskelet kafasını alacağım. Şunu koy. Koy koy. Bu dursun. Aha chest yetmedi. Şunu al. Şunu hatta şöyle al şunu. Şu dursun. Al. Bunu da al. Bunu da şuraya koy. 3 iron. 4. Iron amca, iron pickaxe'imizi yapalım. Achievement olarak ne verdi o? Bakamadım ona. Boş ver.
Bu gold mu şimdi? Gold. İyi, gold. İyidir. İşte golden apple yaparız. Bunu da ateşledim şunu da koyalım. Bir de iron. Kılıcımızı da yaptık mı? Dadından yenmiyor. Şunları şuraya bir bakayım. Yok, yok. Marble'dan bol bir şey yok acı. Ha şurada da gold var. Durun. Ve acıkıyorum yavaş yavaş. Bu arada videoyu bitireyim. Bayağı uzun olduğunu fark ettim bu anda. Şu anda. Neyse arkadaşlar. Belki uzun olmadı ama. Neyse, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.